Hem İran'daki tutuklu kadın gazeteci hem de Nijerya'daki Bodo halkı.
Hı hı. Evet, o da halk için.
Aslında baktığımızda birbirinden farklı, birbirinden çok uzak iki coğrafya gibi görünse de e, ortak nokta insan haklarının ihlal ediliyor olması.
Evet.
Yeterli oluyor mu peki? Gerekli etkiyi yaratabiliyor mu?
Şimdi mektup yazma maratonu bizim yürüttüğümüz kampanyaların en önemli ayaklarından bir tanesi.
Ee, ya da kim üzerinde yaratması gerekiyor bu etkiyi?
Biz daha çok mektuplarımızı şeylere gönderiyoruz. Ee, o bölgedeki e, kampanya yürüttüğümüz alanın asıl hakkı ihlal eden kimse oraya yönlendirmeye çalışıyoruz ve bu gerçekten yani yüz elli ülkede örgütlü bulunmanın en önemli avantajlarından bir tanesi bu. Tahmin edemeyeceğiniz kadar çok sayıda insan e, mektuplarla bu işe destek veriyor ama mektup yazmak tek başına, yani uyarmak hükümetleri ya da ihlali gerçekleştiren e, konumdaki insanları uyarmak sadece kısıtlı bir etki yaratabiliyor. Bunun dışında ihlalin kendisi ortaya çıkmadan önce gerekli yasal düzenlemelerin yapılması için bütün dünyada örgütlü olarak e, Uluslararası Af Örgütü'nün üyeleri, gönüllüleri ve destekçileri bizler her zaman zaten e, sokaklarda, lobi faaliyetlerinde ve yasal değişikliklerin hazırlanması için e, artık nerede imkan bulabilirse oralarda bir şekilde bu mücadeleyi yürütmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla çok ayaklı, çok kapsamlı bir e, mücadele olduğunu söylememiz gerekiyor.
Tabii birçok aslında insan hakları e, örgütü de var diyebiliriz. Yani şöyle hani işte dernekler, irili ufaklı yapılanmalar, vakıflar, e, onlarla ortak çalışmalar ya da e, bir araya gelmek gibi bir durum söz konusu oluyor mu?
Evet. Hı hı. Evet.
Belki en azından böyle günlerde.
Tabii şu an e, sadece bugün değil, biz aslında bütün yani her her zaman Türkiye'de var olan özellikle de hak odaklı çalışan e, insan hakları örgütleriyle mutlaka yan yana geliyoruz. Çeşitli platformlarda zaten sürekli birlikte işler üretiyoruz. Bunun dışında ortak kampanyalarımız, ortak projelerimiz oluyor. Şunun da altını çizmek istiyorum. Uluslararası Af Örgütü e, şu an Türkiye'de var olan işte İnsan Hakları Dernekleri, İnsan Hakları Derneği, Mazlum Der, Kaos G L, Pembe Hayat gibi, Spot gibi yani pek çok e, hak, hak odaklı faaliyet yürüten derneğin hiçbir şekilde alternatifi değil. Bunların çalışma arkadaşı. Dayanışma, e, yani bir herhangi bir rekabetten daha çok bir e, kesinlikle bir dayanışma söz konusu. Çünkü biz örneğin bir İnsan Hakları Derneği ya da bir Mazlum Der gibi e, gelişen e, olaylara anında yani refleksif bir örgüt değiliz. Biz daha uzun vadeli herhangi bir alanda e, ısrarlı bir biçimde bir hak ihlali söz konusuysa bu alanda mutlaka e, bir rapor yazarak, sor, e, meseleye bütün yönleri soruşturarak.
Biraz daha analize dayalı galiba, değil mi?
Evet, evet öyle. Ve dolayısıyla hani Türkiye'de örneğin bir İnsan Hakları Derneği'nin ya da Kaos G L'nin ulaşamayacağı bir e, kesime ulaşmak gibi bir avantajımız var. Onların yaşadığı hak ihlallerini dünya kamuoyuyla paylaşmayı biz de kendimize bir görev ve sorumluluk biliyoruz. Dolayısıyla Af Örgütü, Uluslararası Af Örgütü'nün daha çok var olan hak odaklı insan hakları örgütlerine bir hani alternatif yerine onların e, uluslararası anlamda da seslerini duyurmayı sağlayan bir e, aracı gibi görmekte fayda var.
Hı hı. Peki son bir şey daha soracağım. Bir de bir çağrı var, onu da alacağım sizden. Ee, şimdi o tarihten bu tarihe baktığımızda insan hakları alanında hani dünyanın da bu kadar değiştiğini, geliştiğini, e, düşündüğümüzde artan bir ihlal mi söz konusu, yoksa gerçekten artık insanın yaşamı daha değerli ve insan olma e, fikri daha mı ön plana çıkıyor?
Ya aslında insan hakları mücadelesini biraz insan tanımını genişletmeye dönük bir mücadele olarak görürsek, e, bugün insan tanımında gerçekten insanın ne olduğunu, kimse, kimlerin insan sayıldığına, kimlerin de sayılmadığına ilişkin daha iyi bir noktada olduğumuzu iddia edebiliriz belli konularda, ama belli konularda gerçekten bir gerilemeden de söz etmek mümkün. E, şimdi Uluslararası Af Örgütü kurulduğu andan itibaren en önemli e, hareket alanlarından bir tanesinin yaşam hakkı ve adil yargılanma olduğunu söylemiştik. Ancak yetmişlerde kadınların mücadelesinin, feminist mücadelenin artmasıyla birlikte kadın sorunları gerçekten ön plana çıkmaya başladı ve bu alandaki ihlallere dikkat çekilmeye başlandı. Bu alandaki ihlaller belki de ilk kez kendini ifade etme imkanı bulabildi. Dolayısıyla dünya kamuoyunun da dikkati buraya yönlendirilmiş oldu bir şekilde. doksanlı yıllara gelindiğinde ulus küreselleşmeyle birlikte, ulus devletin sınırlarının aşılmasıyla birlikte mülteciler ve sığınmacılar önemli bir gündem maddesi haline gelmeye başladılar. Ee, eskiden görünürlüğü olmayan, yaşanan hak ihlallerine çok fazla duyulmadığı, bilinmediği bir alan olarak e, sığınmacılık ve göçmenlik ve genel olarak da yasal ya da yasa dışı bütün göç alanı, e, bu alanda ihlallerin yaşanmasıyla beraber aslında yavaş yavaş öznelere de oluşmaya başladı ve buradan bir mücadele yürümeye başladı. Mücadelenin yürümesiyle birlikte de daha fazla görünür olmaya başladı. Dolayısıyla e, bugün ama genel anlamıyla özellikle de küresel eşitsizlikler, ekonomik ve sosyal haklardaki eşitsizlikleri de göz önünde bulundurduğumuzda ben daha çok bir gerileme içinde olduğumuzu düşünüyorum ne yazık ki. Bu da insan, bütün insan hakları aktivistlerin önüne önemli bir sorumluluk da koyuyor elbette.
Evet, bu sorumluluklardan biri de bugün on dokuzda İstiklal Caddesi'nde Galatasaray Lisesi önünde e, yapılacak eylemde galiba yerine getirilecek.
Evet. Evet. Evet, evet. Biz az önce bahsettiğimiz bu mektupu yazma maratonunun iki önemli öğesi olan e, İranlı gazeteci, yazar ve kadın aktivisti Nergis Mohammadi ve bütün e, Shell'in sızıntılarından dolayı e, yaşam alanlarını kaybeden, e, önemli derecede hak ihlaline uğrayan Bodo halkıyla dayanışma için İstanbul'da olan herkesi e, ben e, saat on dokuzda Taksim Meydanı'ndan Galatasaray Lisesi'nin önüne doğru yürümeye, seslerini duyurmaya davet ediyorum. E, bunun dışında da e, siz de belki zaten birazdan belirtirsiniz. E, hem Uluslararası Af Örgütü hakkında daha detaylı bilgi edinmek hem de yürüttüğümüz diğer, hani burada zaman kısıtı nedeniyle çok e, rahat bir şekilde ifade edemediğimiz diğer kampanyalarımız ve projelerimiz hakkında e, Türkiye'deki insanlar bilgi almak istiyorlarsa bizim web sitemizi ziyaret edebilirler.
Evet, söyleyelim hemen web sitesini. Acil eylem nokta org'da var değil mi bunların arasında?
Evet, evet.
Aynı zamanda amnesty nokta org nokta tr zaten yazar sanıyorum birazdan.
org nokta tr.
Evet, ekranda da yer alıyor. İlgilenenler için bunu da duyurmuş olalım. Çok teşekkür ediyoruz Cahide Sarı yayınımıza katıldığınız için, bu değerli bilgileri bizlerle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler. İyi yayınlar.
Hemen son söz olarak İstanbul'a da tekrar dönelim. Gökhan Kazbek e, yeniden karşımızda olacak. Onun da yanındaki konu İnsan Hakları İzleme Örgütü'nden Emma Sinclair Webb'le birlikteler. Ee, ve e, aslında Gökhan, aynı soruyu belki konuğuna da yönelteyim. Sen de yine e, son bir iki Dakikamızda tekrar veda için sözü size bırakmış olalım. O günden bugüne baktığımızda insan hakları noktasında dünyada bir ilerleme, bir gelir, gerileme noktasında neredeyiz? Dünyadaki insanlar insan hakları konusunda neredeler diye sorup sözü sana bırakalım.
Teşekkürler Canan. Ee, evet, e, Canan'ın da söylediği gibi biz insan hak, e, hakları ihlallerinde nereden nereye geldik? Bir iyileşme var mı? E, ve en çok hak ihlali hangi konularda yapılıyor?
Ee, En çok hak ihlalleri özellikle e, yargı sisteminin e, sıkıntıları, e, mesela uzun tutukluluk, e, özellikle e, yani ya insanların tutukluluk devam veren kararlar, e, yani özellikle terör suçlar için yargılanan kişiler için çok problemli bir alandır. Aynı zamanda yani kamu görevlilerin işlediği suçlar için hala Türkiye'de bir e, cezasızlık var söz konusu. E, mesela bir e, polis e, ya da kamu görevlisi e, kötü muamele ya da işkence için yargılanırsa eğer, e, büyük ihtimal yani dava uzun sürer e, ve sonuç olarak çok, ya çok e, e, az bir ceza alır e, ya da bir beraat edilebilir. Öyle sorunlar hala yaşanıyor. Kadına yönelik şiddet de hala çok önemli bir alan ve e, çok böyle bir sürü adım at, atıldı o alanda. Ama gereken şeyler, başka gereken şeyler var, e, yapılması gereken şeyler var. E, ama bu bu arada yani yani tam bir liste yapmak istemiyorum. Ama özellikle önemli olan yani hükümetin stratejisi, e, vurgusu daha çok insan hakları standartları yönelik olması gerekiyor. Çünkü son senelerde bir gelişme e, yok. E, hatta bazı yerde gerçekten geriye e, dönüş var e, gibi bir, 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 bir durum söz konusu da Türkiye'de şu an.
Evet. E, peki geldiğimiz noktaya baktığımızda e, son beş yılı değerlendirirsek, siz özellikle beş yıldır Türkiye'desiniz. E, geldiğiniz günden bu yana e, Türkiye'de bir gerileme mi cidden ya da dünyada da böyle e, yoksa bir ilerleme var mı?
Ee, ya biz kuruma göre bize bize göre bir gerileme var Türkiye'de. Yani e, özellikle e, ya bazı alanlar yani ifade özgürlük kısıtlama e, kısıtlayan yasalar hala kullanılıyor Türkiye'de. E, yani örgütlenme, e, örgütlenme özgürlüğü e, hakları kullanılmıyor. E, yani siyasi e, muhalif kişi olan kişiler özellikle çok fazla ceza alıyorlar, çok fazla yargılamalar görüyorlar. Özellikle sendikacılardan bahsediyorum, insan hakları savunuculardan bahsediyorum. Yani bu alanda bir gerileme var kesinlikle. Ama aynı zamanda tabii ki bazı gelişmeler de var aynı zamanda. Böyle özellikle bu yani anayasa çalışmaları çok önemsiyoruz. Bu çok önemli bir şey, yani tam bir temel haklara ve özgürlüklere yani destekleyen bir anayasa lazım Türkiye'de, epey de lazımdı. Ve o çalışmalar devam ediyor. Nasıl sonuçlandırılacak bir de bilmiyoruz. Ama o konuda tabii ki umutlu olmak lazım her zaman. Aynı şekilde ombudsman, baş yani denetçilik kurumu da çok önemsiyoruz. Yani bu vatandaşların hakları destekleyen bir kurum olarak bir büyük bir katkı sağlayabilir. Ama şu an yani hükümet yanlış mes- mesaj veriyor. Yani bu Nihat Ömeroğlu'nun atanması gerçekten e, çok problemli görüyoruz. Aynı zamanda yargı paketleri var. Üçüncü yargı paket, dördüncü yargı paket. Kuşkusuz yani bu yargı paketlerin yargı sistemi sorun, sıkıntıları düzeltme çalışıyor. Ama hala e, daha fazla adımlar e, atılması gerekiyor ve çok böyle daha büyük bir destek e, görülmesi gerekiyor. Özellikle Başbakanlıktan.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, e, konuğumuz İnsan Hakları İzleme Örgütü Türkiye temsilcisi Emma Sinclair Webb'di. Sözü yeniden Ankara'ya bırakıyorum.